Mükemmel.
Gittiler. Merhaba dostlar, merhaba oyun severler. Yine e, P U B G'deyiz ve bu sefer yeni modda oynadık. Yani yeni mod cidden gerçekten hileden bir farkı yok. Yani bu tarz oyunları seviyorsanız tat alabilirsiniz ama yok ben gizlilik ve taktiksel oynayacağım diyorsanız bu moddan uzak durun. Çünkü bütün planlarınız, bütün tuzaklarınız, bütün her şeyiniz açık bir şekilde ortaya dökülecektir. Şimdi gelin yakından bir oyuna bakalım ne gibi özellikler varmış ya da hangi modda oynamışız. Birazdan tekrar görüşeceğiz. Size iyi seyirler.
Bir bakın oraya. Bayılttım oradakini. Canım bir ya. Bitirebiliyorsanız bitirin, tamam, mükemmel.
Aldım aldım. Ama arkadaşı nerede bunun?
Ben direkt boost'u fullleyeceğim. Ne vurdu be? Diyormuş beni oradan. Aha hocam açıkta koşuyor arkadaşı. Helal, ben de vurmuştum. Güzel güzel güzel.
Ama ama yine bayıldı.
Direkt bitirelim onu.
Bunlar dört kişi demek ki.
Olabilir.
Evet dört kişi, ayak sesi var.
Hocam dikkatli olun. Geliyorum. Dışarıdakini bitirdim. Dikkat edin hocam.
Çatıya çıkmış adam çatıda.
Aa.
Tamam baydım.
Mükemmelsiniz.
Tamam bitti bunlar.
Mükemmel.
E sen dağıt.
Atıyorum böyle rastgele bir yere.
Tamam beni göremezler.
Ama daha demin gitti. Bakın etrafa.
Attın mı?
Evet evet attım şu anda. Daha demin beni görüyorlardı ama sizi görüyorlar mı bilmiyorum.
Aa yine gördü. Sizi görüyorlar mı?
Beni göremiyorlar.
Ben ne yapayım ben şu an beni görüyorlar sadece.
O zaman sen orada bir yerdeler.
Aynen.
Tamam bakıyorum da oralara buralara. Çatıdalar mı acaba? Ha buldum. Aldım.
Nerede? Helal.
Aldım burada.
Nerede yemiş?
Şu duvarın buradaymış.
Marked a location.
Şöyle saklayayım da. Arkadan arkadan gelecek olursa da araba, aracı zor görsünler. Buraya kesinlikle adam gelecek. Çünkü alan öyle bir şey bitti ki militerde bitecek alanı. Hatta militerin diğer ucuna bir git.
Tam köprüde bitecekmiş gibi duruyor.
Hatta militerin diğer ucunda bitecek büyük ihtimal. Aşağıda araç maraç var mı?
Aynen.
Bot mod. Bot.
Gözükmüyor.
Botla falan gitmemiz gerekebilir.
E, bot var orada bir tane küçük ama. Bot var şurada.
Ha jet ski.
Marked a location.
Ha, jet ski.
Gel gel çok aşağılara inme, gel yukarıda dur da.
Ben şu eve gireyim bir parmaklıkları düzelteyim. Çıktı iyice elimden.
İki tane değil mi? İşaretle baş parmağını takmıyor mu?
Yok hocam benim o hocam böyle karakteri yönlendirdiğimde çok sıkıntı olmuyor. Bir tane zaten biri ateş etme biri karakteri yönlendirme. Eğil kalk yat sağ çek sol çek bir parmağımda dürbün açma diğer parmağımda işte onları takıyorum. Yat kalklara takıyorum. Sağa sola çeviriyorum kafamı. Bir de yön değiştirme spreylere takıyorum. İki tanesini.
Yine alan içinde kaldık bakalım. Çok pis yerde bitecek alan. Köprünün üstünde bitirecekmiş, ne gülerim var ya.
<laughs> Hocam eskiden suda falan bitiyordu.
Araç, araç geliyor, motor geliyor, motor geliyor arkadan. Pozisyon al, aynen bak geliyor, bırak gitsin. Ha takla attı. Yok takla atmadı.
Böyle demir olmasa kesin değerdi ya.
İndi indi.
Marked a location.
İndi tek başına.
Ben gitti zannettim.
O motoru patlatayım da bir daha binemez o motoru.
Hocam gidiyor.
Değmiyor ki ya. Bakta mıdır nedir? O kadar sıktım sıktım.
Marked a location.
Şurada.
Yedi bir tane.
Bana da vurdurdu bir tane. Ben bir kit döneyim.
Çok sıkıntı orada.
Tamam, motoru aldım. Şimdi orada ne yapacaksa yapsın. Göster kendini hadi oğlum.
Hocam oraya bir tane görüş attım.
Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi.
Aha arka.
Bizim arka mı?
Evet. Araç araç. Hocam hepsi gözüktü.
O değil de diğeri kurtuldu ya. Lan değmiyor bunlara ya. Oğlum bakta mıyız biz, anlamadım ya.
Harbiden ya.
Arabanın lastiklerini aracın lastiklerini aldı. Demire çarpıyor sanırım ya.
Çarpıyor gibi aynı.
O sola açmış. Aldım bir tanesini, düştü. Aracı patlasın, ara-, aracı patladı aracı. Allah Allah, ölen olmadı.
Atladım. Hala bana deniyor bu ya.
Aldım bir tanesini daha. Hangisi sana deniyor ya? Şu motordaki mi deniyor? Motor.
Siste galiba ya o hala.
Aldım birini daha.
Aha.
Marked a location.
Şunun arkasında.
Aynen onun arkasındalar. Ne diyeceğim, sen onları oradan darla, ben aşağı inip oradan darlayacağım.
Tamam.
Bunlar ikimiz de orada sanıyor. En azından açı değiştirelim. Oyun da alan, alan da oraya verdi. Anasının nikahı ya.
Hocam bak gö- görüyor gözüküyor şu an bizde.
Gördüm.
Biri daha düştü.
Helal.
Tamam düştü o da.
Aha, görüş gitti ya. on dokuz saniye sonra tekrar açacağım hocam. Hocam ölmeyin.
Sen oradan tara bunları.
Tamam hocam. Bayılmayın ama. Mükemmel.
Gittiler. Gittiler. Motordaki mi sıkıyor?
Tamam tamam tamam. Geliyorum size.
Gel gel. Motor yolun motordaki mi sıkıyor göremiyorum.
Silah da alamıyoruz ki. Biri sıksa ben. Hocam jet ski çabuk batıyor böyle.
Kastı.
Bir kişi sıktığında direkt atlayın. Direkt patlıyor.
Aynen aynen. Adam orada.
Aha.
Sağ köşede.
Gördüm gördüm.
Nereye gitti o?
Marked a location.
Şuraya geçti biri.
Atsana Sonic at. Sonic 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 at. Gitme oraya. Açığa çıkma Sonic at.
Sonic. Tamam hocam.
Gördüm adamı. Aldım. Oğlum gitmiyor mu oraya mermiye? Allah kahretsin alan. Ya of alana var ya alanına.
Oy yalan. Hocam nerede?
Adam o ağacın dibindeler bak. Sonic Sonic işareti geliyor ya oradalar.
Hocam attım bir tane.
Gördüm adamı. Adam şurada.
Marked a location.
Biri şurada. Şu ağaçta. Birini bayılttım.
Düşmedi mi o ya?
Hadi be. Hocam o ilerideki işaretlediğim yere bayılttım.
Tamam. Tek mi orada acaba?
Marked a location.
Kayada hocam, kayada.
Bomba var mı bomba?
Hadi be. Yok hocam yok, olsa atacaktım da.
Allah Allah. Orada olsa düşmüştü şimdi.
Ben bir kit basıyorum.
Bas bas. Abi bu değmiyor ya.
Hocam ya.
Bu nasıl bir şey ya? Allah kahretsin. Kaldır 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 kaldır.
Hayır.
Kaldır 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 kaldır. Çabuk çabuk çabuk.
İnşallah bombası yoktur.
Yok yok.
Aha.
Bırak bırak, sakin ol.
Sollu.
Bas bas. Tekrar merhaba dostlar. Ee, gördüğünüz gibi oyun maalesef e, <laughs> bu sefer iyi bitmedi. E, bunun bence en büyük sebebi oyunda felaket bug'lar var dostlar. Zaten dikkat edin, oyunun sonuna doğru adamın olduğu bölgeye bir el bombası attım ve e, kucağında patlamasına rağmen maalesef ölmedi. Ya da e, K N T'de çok net atışları vardı. Adama değmedi. Yani bundan dolayı e, düşmedi. Bu arada modu gördüğünüz gibi ben kalkan modunu seçtim. Ee, aslında onu <laughs> seçmeyecektim ama e, dalgınlıkla onu seçtim. E, takım arkadaşım da Sonic modu seçti. Sanki oyunun en iyi modu Sonic mod gibi duruyor. Hani e, Sonic modu kullandığınız zaman etraftaki bir radar oluyor artık, e, kaç saniye, kırk saniye boyunca size etraftan bilgi veriyor. Yani adam e, radarda işaretleniyor ve bütün hareketlerini görebiliyorsunuz. E, yani en etkin mod bu gibi duruyor. Benim seçtiğim modda ise yine bir e, rüzgar modu gibi, daha doğrusu Runic'teki e, rüzgar gibi bir kalkan oluşuyor. Bu kalkan içinde tabii aldığınız hasarlar azalıyor ve şarjör hızınız artıyor. Yani bunun gibi modlar var. Dediğim gibi eğer e, ben taktiksel oynayacağım diyorsanız bu oyunu, yani bu moddan uzak durun. Çünkü bütün taktikleriniz suya düşecektir. E, adamlar, rakipler sizin her türlü hareketinizin, hamlenizin farkında olacaktır. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp e, yorum yaparak e, ve abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.